Bu videoda iş ortağı olarak kaydolmanız için size rehberlik edeceğim. Gate.io için iştirak komisyon bu konuda %55'e kadar çıkabilir çünkü ben ördek tabanının bir ortağıyım, yapabilirim. İhtiyaç duymadan sizin için yüksek komisyonları en baştan artırın. İşlem hacmi veya tam olarak kabul edilme koşulları nelerdir? Bu yazıda bir Gate.io hesabı açmanız yeterlidir. Bana hasarlı bir UID gönderebilirsiniz. Bu üyelik formunu doldurmak için başka hangi tarafların gerekli olduğu. O zaman doldurmanız gerekir ve izin vermezseniz doldurmanıza gerek yoktur. Daha sonra bu makalenin bağlantısını bu videonun açıklamasının altına koyacağım. Sayfaya gitmek için aşağı kaydırmanız ve tıklamanız yeterlidir. Merhaba, işte bu iletişim bilgileri ve örnek mesajım zaten burada kaldı. Sadece borsanın adını değiştirmeniz ve girmeniz gerekiyor. Buradaki UID'niz etkinleştirebileceğimdir. Sizin için ortaklık ortakları ve komisyonlarınızı artırın. En iyi ihtimalle şimdi yapacağım. GT kaydolmanız için size baskı yapacağım. Şimdi kaydol butonuna tıklayacağım. Sonra e-posta veya telefon numaranızı girebilirsiniz. Şartları kabul etmek için işaretleyin ve kaydola basın. Şimdi e-postanızı kontrol edin ve UTB kodunu alın. İşte ürünün UTB kodu. Burada kodu buraya yapıştırın. Sonra şifrenizi girin. Gate.io hesabını etkinleştirmek için hesabınızı doğrulamanız gerekiyor. Hemen doğrulayalım. Şimdi doğrulaya basın. Telefonla veya tarayıcıdan kimlik kartıyla doğrulayabilirsiniz. Sonra gönderdikten sonra UID'nizi bana iletmeniz lazım. E-posta, Telegram veya Facebook'tan UID'yi bulmak için profil simgesine tıklayın. Orada göreceksiniz profil simgesinde UID var. Şimdi hemen e-posta gönderme adımını yapacağız. E-posta oluştur kısmına girin ve yazın. Başlığı olduğu gibi bırakmanızda bir sakınca yok. Bu yeri düzenleyebilirsiniz. Borsanın adı Gate.io almak. Ardından UID'nizi buraya girin. Böylece bu UID'yi tekrar kopyalayabilirsiniz. Buraya yapıştırabilir ve ardından göndere tıklayabilirsiniz. Hem Telegram hem de Facebook fanpage üzerinden gönderebilirsiniz. Böylece mesajınızı kaybolmadan alabilirsiniz. Diğer borsaların ortağı olarak kaydolmak istiyorsanız bu biti satın almak için her zaman buradan kayıt olabilirsiniz. Burada bir B B hesabı için gönderi göndermeniz ve ardından doldurmanız yeterlidir. Formu doldurmak için buraya tıklayın. YouTube'dan talep ederseniz bu YouTube kanalını alabilirsiniz. Bağlantıyı kopyalarsınız. Sonra buraya girersiniz ve göndere tıklarsınız. Ardından size etkinleştirebileceğim UID bana gönderirsiniz. MS ayrıca bir hesaba kaydolmak için formu doldurmanız gerekiyor. Ardından formu dolduruyorsunuz. Ardından oradaki bilgileri ödüyorsunuz. Bana UID'yi gönderiyorsunuz. Ben de sizin için aktif hale getirebilirim. O zaman aşağıdaki bu platformları doldurmanıza gerek yok. Sadece bir hesap açmanız ve ardından bana bir UID göndermeniz gerekiyor. Ben ortaklık programını etkinleştirebilirim. Herhangi bir sorunuz veya endişeniz varsa bana yardımcı olmak için bunları bu videonun yorumlarında bırakabilirsiniz.